Hepimizin hayalidir, değil mi? O aradığımız, tam istediğimiz gibi kusursuz ikinci el arabayı bulmak. Ama ya o rüya bir anda kabusa dönerse? İşte bugün Bursa'da yaşanan gerçek bir hikaye üzerinden ikinci el araç alırken belki de en çok korkulan konulardan birini, yani gizli ayıpları ve bu durumda ne gibi haklarınız olduğunu konuşacağız. Tanıştırayım, bu Ali, Bursa'da yaşayan genç bir mühendis. Aylarca para biriktirmiş, hayallerindeki arabayı bulmuş. Bu da satıcı Mehmet Usta. Arabayı satarken o kadar kendinden emin ki Ali'ye dönüp aynen şunu söylüyor. Başka hiçbir şeyi yok, kefilim. İşte bu sözler Ali'nin hayallerine ulaştığını sandığı o anın başlangıcıydı aslında. Her şey internetteki o malum ilanı görmesiyle başladı. Fotoğraflar harika, açıklamaysa adeta bir mıknatıs gibi çekiyor insanı. Düşük kilometre, transiz olması, sadece iki parça lokal boyalı, daha ne olsun? Ali test sürüş yapınca da arabanın diriliğini hissediyor ve Mehmet Usta'nın o kendinden emin tavırları var ya, işte o tavırlar Ali'nin içini tamamen rahatlatıyor. Ama Ali tabii ki işini sağlama alıyor. Arabayı alıp hemen bağımsız bir ekspertiz merkezine götürüyor. Oradaki arkadaşlar aracı inceliyor, boyasına bakıyor, motorunu dinliyor. Sonuç ne mi? Rapor, satıcının söylediklerini harfi harfine doğruluyor. Tramer temiz, motorda sorun yok, o iki parça lokal boya dışında hiçbir şey görünmüyor. Ali için artık imzaları atmanın zamanı gelmişti. Ali, arabasını aldıktan sonraki birkaç ay boyunca keyifle kullandı. Ama bu mutluluk ne yazık ki pek de uzun sürmedi. Rüya gibi başlayan hikaye yavaş yavaş çatırdamaya, bir kabusun ilk sinyallerini vermeye başlamıştı bile. Önce yolda giderken arabanın sürekli sağa çektiğini fark etti. Herhalde rota ayarı bozuktur diye düşündü. Sonra bir gün şiddetli bir yağmurda arabanın içinden torpidonun oralardan su sızmaya başladı. Ama bardağı taşıran son damla motordan gelen o tuhaf metalik sesler oldu. Bir şeylerin çok yanlış olduğunu anlayan Ali bu sefer işi şansa bırakmadı ve arabayı doğruca markanın yetkili servisine götürdü.
Ve işte o an gerçek Ali'nin yüzüne bir tokat gibi çarptı. Yetkili servisin raporu ilk ekspertizle taban tabana zıttı. Hani o iki parça boyalı denilen araba var ya, meğer daha önce takla atmış. Şasisi tertemiz denilen aracın aslında ciddi hasar gördüğü ve üstünkörü bir şekilde toplandığı anlaşıldı. En kötüsü de saat gibi denilen motorda kazadan kalma bir çatlak olduğu ortaya çıktı. Ali'nin kusursuz diye aldığı araba aslında makyajlanmış bir enkazdı.
İşin en acı tarafı neydi biliyor musunuz? Yetkili servisin tespitine göre aracın o anki gerçek değeri Ali'nin ödediği paranın yarısından bile daha azdı. Yani Ali sadece kandırılmamıştı, resmen parasının yarısını sokağa atmıştı.
Ali öfke ve hayal kırıklığıyla hemen satıcı Mehmet Usta'yı aradı. Durumu anlattığında aldığı cevap ise ikinci bir şok oldu. Mehmet Usta gayet rahat bir tavırla, "Ben bilmiyorum, sonuçta ikinci el araba bu. Aldıktan sonra beni bağlamaz" deyip telefonu yüzüne kapattı. Ali işte o an yapayalnız ve çaresizdi. İşte hikayenin bu noktasında Ali'nin yaşadığı bu kötü durumdan hepimizi ilgilendiren o önemli kısma geliyoruz. Hukuki çözüme. Peki aldatıldığınızı anladığınızda gerçekten çaresiz misiniz? Kesinlikle hayır. Peki kanun bu işe ne diyor? Kanunumuz bu durumu çok net bir isimle tanımlıyor. Gizli ayıp. Yani tam da Ali'nin başına gelen şey. Satın alırken standart bir kontrolle, hatta bazen ekspertizle bile anlaşılamayan ama sonradan ortaya çıkan ve arabanın değerini ya da kullanışlılığını ciddi şekilde düşüren kusurlar. Bu tanım, sizin gibi alıcıları koruyan en temel yasal zemin aslında. Şimdi en kritik noktaya geldik. Lütfen burayı dikkatle dinleyin. Satıcının "ben de bilmiyordum, benim de haberim yoktu" demesi onu sorumluluktan zerre kadar kurtarmıyor. Kanun diyor ki, sen bir mal satıyorsan o malın ayıpsız olduğunu garanti etmekle yükümlüsün. Eğer sonradan gizli bir ayıp çıkarsa, bunu alıcıya açıkça söylemediysen, haberin olmasa bile sonuçlarına katlanmak zorundasın. İşte bu kadar net.
Peki, böyle bir durumla karşılaştınız, ne yapabilirsiniz? Kanun size 4 tane seçenek, yani seçimlik hak sunuyor. En önemlileri ilk ikisi. Birincisi, sözleşmeden dönebilirsiniz. Yani al arabanı, ver paramı diyerek ödediğiniz paranın tamamını faiziyle birlikte geri alabilirsiniz. İkincisi, arabayı elinizde tutup bu ayıptan kaynaklanan değer kaybı ne kadarsa o kadar paranın size geri ödenmesini talep edebilirsiniz. Diğer iki seçenek, yani onarım ve değişim, ikinci el araçlar için pek uygulanabilir olmadığından genellikle tercih edilmiyor.
Tamam, haklarımızı öğrendik. Peki bu hakları teoriden pratiğe nasıl dökeceğiz? Ali'nin avukatının ona çizdiği ve sonunda zafere ulaştıran o yol haritası tam olarak neydi? Gelin şimdi adım adım buna bakalım.
Süreç aslında oldukça sistematik işliyor. Gözünüzde büyümesin. Ayıbı öğrendiğiniz an hemen satıcıya noter üzerinden bir ihtarname çekip durumu bildiriyor ve paranızı geri istiyorsunuz. Satıcı bunu kabul etmezse o zaman dava açıyorsunuz. Mahkeme dosyayı bir bilirkişiye, yani bir uzmana gönderiyor. İşte o uzmanın hazırlayacağı rapor davanın kaderini belirliyor. Rapor sizin lehinize ise mahkeme kararı da çok büyük ihtimalle sizin lehinize çıkıyor.
Ve Ali'nin hikayesinin mutlu sonu. Mahkeme bilirkişi raporuna dayanarak Ali'yi haklı buldu ve satış sözleşmesini iptal etti. Ali o hurdaya dönmüş arabayı Mehmet Usta'ya geri verdi ve ödediği paranın tamamını üstelik yasal faiziyle birlikte tıkır tıkır geri aldı. Adalet geç de olsa yerini bulmuştu.
Peki, Ali'nin bu yaşadıklarından bizim cebimize ne koymamız lazım? Birincisi, en iyi ekspertiz bile bazen yetersiz kalabilir. İkincisi, satıcının bilmiyordum demesi bir bahane değil, yasal bir sorumluluğu var. Üçüncüsü, haklarınızı bilin, arabayı iade edebilir veya değer kaybını isteyebilirsiniz. Dördüncüsü, ayıbı fark ettiğiniz an zaman kaybetmeyin, hemen harekete geçin. Ve son olarak asla yasal haklarınızı aramaktan çekinmeyin.
Şimdi bu soruyu kendinize sorun. Peki ya sizin arabanızda ya da almayı düşündüğünüz o arabada gizli bir ayıp olabilir mi? İkinci el piyasasında gözünüzü dört açmak ve en önemlisi haklarınızı bilmek sizi Ali'nin yaşadığı gibi bir kabustan koruyabilir. Unutmayın, bu piyasada en büyük güvenceniz bilgidir.